Civan.
İyi akşamlar.
Nasılsın?
İyi sen?
Yani işte ne kadar iyi olunabilirsin. Her yerden silmişsin beni. Insta'dan falan. Arkadaş da mı değiliz artık?
Gerçekte bir bağımız kaldı mı ki? Orada olsun. Son sözü söyledim, bitti.
Öyle mi? Bu kadar mı yani?
Benim sana diyecek bir şeyim kalmadı. Deştiğin yarayı daha fazla açma. Bırak iyileşsin. Kendi kendine. Oluyorsa tabii.
Nedim. Nedim bak. Bak bak. Mahşerin üç atlısı geliyor. Bir şey söyleyeyim mi? Amcanın koltuğu bırakmaya hiç niyeti yok. İlla da kavga dövüşle alacağız biz o koltuğu. Neyse ki çift olarak iyi olduğumuz bir alandayız.
Tipe bak ya, köylü güzeli.
Baba, ben sana yanımda ol, beni yalnız bırakma falan dedim ama... Şova katlanmak zorunda değilsin. Gel biz eve gidelim hadi.
Bir dakika. Bir dur bakalım. Bekle. Hadi içeri.
Hoş geldiniz Agah Bey.
Geç kızım. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar.
Aman da aman. Kimler gelmiş kimler.
Gelmeleri iyi oldu.
Bir pasta büyük. Haklılar tabii. Ben en iyisi gideyim bir selam vereyim ya. Akrabayız ya sonuçta. Gitmeyeyim.
Agah Bey neler oluyor? Yeğeninize devretmişsiniz her şeyi diye duyduk.
Emekli mi oluyorsunuz yoksa? Daha erken değil mi?
Birazdan bir açıklama yapacağım. Hepinize toplu cevap vermiş olayım. Oldu mu? İzninizle. Sizin işleriniz nasıl?
Bir aile çatışmasının ortasına düştüğüm açık Nedim. Bir taraf seçmem gerekirse ben senin yanındayım.
Yusuf Bey ne kadar güzel sizden bunları duymak. Aile de olsanız söz konusu iş olduğu zaman çatışmalar olabiliyor. Hoş ben de anlamış değilim ki daha bunlar ne yapmak istiyor.
Meydan okuyorlar. Gayet ortada değil mi?
Tam aksi de olabilir. Belki de barış çubuğu uzatmaya geldiler.
<laughs> Yo, yo, yo. Siz Karaçayları hiç tanımıyorsunuz. Bana ne? Bana ne?
Babaanne! Ne yapıyorsun babaanne ya? Görmemiş gibi saldırıyorsun hepsine ya. Rezil ediyorsun beni.
Gördün mü? Görmedim tabii.
İyi tamam, biraz görmüş gibi o zaman sen de. Yapma böyle.
İyi be tamam. Koy.
Hayırlı olsun Nedim Bey.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Sizin işleriniz nasıl, iyi mi?
Teşekkür ederiz. Her şey yolunda.
Ne? Aa! Bu nereden çıktı yine ya? Niye geldi ya?
İşler
Duramadın, geldin değil mi? Madem geldin, üstüne başına bir çeki düzen verseydin ya.
Ne olmuş buna böyle? Bugün başka bir suratsız bu.
Ama be, hep aynı. Suratsız işte.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim.
Geldim ben. Konuştuğumuz gibi.
Dediğim gibi sözü fazla uzatıp vaktinizi almayacağım. Abim Mümtaz Karaçay'ın başlattığı bu yolda onun anısını kalbimde taşıyarak, gecemi gündüzüme katarak bu şirketi bugünlere getirdim. Yeri geldi ailemi ihmal ettim. Ama hiç yılmadım. Yılmadan bugünlere kadar bu şirketi getirdim. Geldiği noktaya bakarsak çok önemli bir yerde durduğuna da eminim. Çabalarım ve karşılığında almış olduğum sonuçlar bu şirket adına, Karaçay sülalesi adına beni mutlu etmiştir. Acısıyla tatlısıyla bu şirkete bir ömür verdim. Mümtaz Karaçay'ın Karaçay Holding'e soyadını veren değerli abimin emanetini başımın üstünde taşıdım. Bıkmadan, usanmadan, dinlenmeden alın terimi onun emekleriyle harmanladım. Bununla da gurur duyuyorum. Artık kendi adıma çekilme vaktimin geldiğini düşünüyorum.
Dostlarım, bu yüzdendir ki şirketteki tüm yetkilerimi oğlum Cenk Karaçay'a devrediyorum.
Aile dayanışmasına komşu. Daha düne kadar birbirinizi yiyordunuz.
Tebrik ederim oğlum. Ne kadar güzel bir gece, değil mi? Ben biraz geç kaldım, kusura bakmayın. Ama bu özel gecede burada yanımızda olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bugüne kadar sevgili eşimin her zaman arkasında oldum. Her kararını destekledim. Ve yine en doğru kararı verdiğine inanıyorum. Oğlum zaten biliyorsun sana güvenim sonsuz. Babanı aratmayacağına eminim. Nedim'le ikinize bu zorlu yolculukta başarılar dilerim. İyi eğlenceler.
Ama Cemre'yi gördün mü?
Cenk, tebrik ederim oğlum. Başaracağına eminim.
Aa. Neyin tribi ki şimdi bu?
Bilmiyorum ki kızım. Bir anda bu kadar sorumluluk ağır geldi herhalde. Neyse ben gidiyorum zaten.
Hemen mi?
Fazla bile kaldım.
Tamam, görüşürüz annişko.
Tamam canım.
Ne işin var burada?
Oğlum için buradayım Agah. Böyle önemli bir gecede ailemi yalnız bırakmak istemedim.
Sen kendini hala aileden biri mi zannediyorsun?
Canını sıkma Agah'cığım. Gidiyorum zaten.
İyi olur, hemen.
Yaptın yine şunu.
Yavaş yavaş önüne bak. Sen önüne bak asıl dingil. Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı aç. Aç.
Uyanıyor lan bu.
Cenk.
Açsana kapıyı.
Cenk yardım et. Cenk.
Aç. Aç lan Cem, aç kapıyı, aç aç.
Affedersiniz beyefendi. Biz aramızda biraz gerginlik de sizinle ilgisi yok. Kusurumuza bakmayın lütfen. İyi akşamlar.
Oğlum bana bak. Kimseyle dalaşmanın sırası değil lan. Uyanacak kız. Hadi gidelim şuradan.
Bas.
Evet, dinliyorum.
İşlem tamam. Aldılar kızı götürüyorlar. Ben de paralarını götürüyorum. Malum aç sınıf bunlar. Nakitle çalışıyor.
Tamam. Altından kalkabilecekler mi? Becerebilecekler mi?
Merak etme. Üçü de işin ehli insanlar. Biri cezaevinden arkadaşım, eşiyle girdi işe. Diğeri de az anasının gözü değil.
Tamam. Bak konuştuğumuz gibi. Bu gece bu mesele kapanacak. Ben seni yine ararım. Ayağıma dolanmayacaktın Cemre. Dolanmayacaktın.
Damla'ydı değil mi?
Evet.
Nasıl gidiyor?
Yerinde senin.
Pardon.
Abi ne oluyor?
Damla o herifi benim gözüm pek tutmadı. Yanında dolaşmasın yazık olur.
Allah'ım dejavu değil de ne?
Ne?
Yok bir şey yok. Bir şey demedim.
Neyse bırak şimdi. Cemre'yi gördün mü sen?
Yo görmedim.
Bana bir şey söyleyecekti. Sonra bir anda yok oldu gitti.
Ben az sonra giderim baba. Hadi bakalım.
Baba, e, yanlış anlama söyleyeceğim şey ama... E, emin misin? Ya tabii ki çok onure oldum ben ama... Bizim sana şirkette her zaman ihtiyacımız var. Biraz erken bir karar değil mi bu?
Bence tam yerinde ve zamanında oldu Cenk. Ayrıca ben hep senin yanında olacağım. Endişe etme. Biliyorum. Boynuz kulağa geçecek. Beni aratmayacaksın. Gurur duyuyorum seninle. Hayırlı olsun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar baba.
Senin için bu özel gecede aldı oğlunu baş köşeye koydu. Artık bu nasıl bir amcaysa.
Sus.
Hayırlı olsun. Bence amcam çok doğru bir karar verdi. Bir baba oğlundan başka kime güvenebilir ki? Sen sevinmedin galiba. Ne o? Korktun mu?
Yo. Sen babanın koltuğunda otururken korkuyor musun?
Beyler, rica ediyorum. Bu sadece Karaçaylar için değil, bizim için de önemli bir gece. En azından geceyi bitirene kadar bekleyin. Lütfen.
Yok. Yok yani lavaboda falan da değil.
E dışarıda da yok. Nereye gitti ki bu kız?
Canım eve gitmiştir. Nereye gidecek? Hadi gel biz de gidelim. Hadi.
Ya gidiyorum falan derdi. Haber verirdi en azından. Geldi sana bir şey söyleyeceğim dedi. Sonra bir anda yok oldu. Çok saçma yani. Bir tuhaflık var bu işte.
Yani ne bileyim. Başı ağrımıştır, canı sıkılmıştır. Yani zaten sana ne söyleyecekse söyleyecektir. Sen sakin ol.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Bak telefonu da kapalı işte. Niye geldi, niye gitti ben onu anlamıyorum ki.
E, tamam, tamam biz de gidiyoruz işte. Gidince öğrenirsin.
İyi tamam. Annesinin yanındadır. Nerede olacak ki? İyi de annesinin yanında olsa bile haber verirdi bu kız.
Abi, nereye?
Ben gidip bakacağım. Damla olmuyor böyle.
Gecenin bu saatinde delirdin herhalde sen.
Ya ne yapayım? Görmeden içim rahat etmeyecek.
Abi, sence de abartmıyor musun? Ya hatırlatırım, siz boşanma kararı aldınız. Yani ne mecburiyeti var ki sana niye haber versin?
Verirdi işte.
Şu mesajı at da telefondan kurtulalım artık.
Biraz kafa dinlemeye ihtiyacım var. Beni merak etme.
Hah, işte bak bunu söyleyecekmiş. Çözüldü mesele.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Ulaşılamıyor.
Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Abicim bak bu kadar sık boğaz etme. Kafasını dinleyecekmiş işte. Kapatmıştır telefonunu.
İyi tamam.